Bilgi güvenliği neden önemli? Çünkü bilgiyi kaybettiğimiz zaman öncelikle bir prestij kaybına uğruyoruz.
Yanımda çalıştırdığım adam mesela benim başıma geldi.
Evet.
Güvendiğimiz genç çocuklar diye güvendim. Çocuklar bütün datamızı alın, rakip firmaya satın.
Evet. Bunlar da bana, bunun, aynen bilgi satıyor.
Siz bilgi satıyorsunuz. Tecrübe satıyorsunuz.
Bunlar da yet güvenlik kameralarını mesela buraya girerken kapıdan gir, giren kişinin görüntülerini alıyorsanız orada ses kaydı yapmamanız gerekiyor. Hem para cezası hem hapis cezasına kadar giden ceza alırsınız.
Sesli kayıt alıyor dedi.
Evet. İş yeri sahibi olarak veri sorumlusu olduğunuz için de başkalarının kişisel verilerini e, kaybettiyseniz hapis cezasına kadar sorumlu olabiliyorsunuz.
Yani mesela Trend, Trendyol
Kanun diyor ki öncelikle diyor veriyi korumak için iki tane iki türlü önlem var diyor. Bir idari önlem var diyor.
nedir?
İki teknik önlem.
İdari, hukuki olarak
İdari ve teknik önlem var. Verileri de saklama süresi belirleyip o süre dolduğunda imha etmesi, etmeniz gerekiyor.
ama
Kağıt ortamdaysa da kağıdı, kağıdı da imha etmesi lazım. Bilanço büyüklüğü yirmi beş milyon T L'nin üzerinde olan veya ellinin üzerinde çalışan olan yerlerin buraya kayıt olması gerekiyor.
zorunluluğu var.
Zorunluluk var.
Efendim herkese selamlar olsun. Ben Seyhan Soylu. Her hafta olmuş olduğu gibi Türkiye'nin alanında çok seçkin insanlarını programında ağırlıyorum. Ve ağırlarken de e, kafamdaki aslında soruları soruyorum. Ya şu kafamız. E, kafamız hani o Sedat Peker'in söylemiş olduğu gibi aklımızı tatile çıkarıyoruz bazen. Başkalarından e, ihtiyaç duyuyoruz ama zekamızı muhafaza ediyoruz. İşte aslında zeka dediğim şey Allah'tan. E, Allah'ın bize vermiş olduğu bir lütuf.
Şimdi bu lütfu kullanırken e, yepyeni fikirler lazım. Yani e, yeni projeler lazım. E, yazılım artık çok farklı bir noktaya geldi ve ihtiyaç vasıl olduğunda kullanabileceğimiz e, elimizdeki en önemli argüman haline geldi. İşte bugün yazılımcı e, ve yazılım projelerini e, sunan, halka arz eden, ihtiyaç vasıl olduğunda kullanabilecek olan çok farklı bir kimlik, başarılı bir adam. E, Erdal Oğuzhan Beyefendi'yi ağırlıyorum. Başarı öyküsü aslında onun hepimize alakadar ediyor. Çünkü Türkiye'nin ihtiyacı olan yepyeni yazılımla ilgili e, artık çok yeni böyle hani Z kuşağı dediğimiz kuşak e, bir sürü şeyler yapıyor. Aslında ben çok uzattım galiba. E, konuyu kısa kısa geçmek istiyorum ve Erdal Oğuzhan'a kimsin sen diyorum. <laughs> Kimsiniz Erdal Bey?
Evet, ben kimim? Öncelikle birden fazla şapkam var. Ee, mühendisim.
Nedir bu şapkalar?
Mühend e, yazılım mühendisi de denebilir.
Yazılım mühendisi misiniz?
E, yani mühendis şapkam var. Daha sonra e, danışmanlık şapkam var.
Ne danışmanlığı yapıyorsunuz?
E, bilgi e, daha çok ben aslında yazılımın bilgi güvenliği tarafına yöneldim kariyer olarak. Bilgi güvenliği çok önemli. E, dolayısıyla bilgi güvenliği olmadan
Nedir? Bilgi güvenliği nedir? Ama onu soracağım.
ha,
Önce sizi tanımak istiyorum. Şapkanızın biri mühendis.
biri mühendislik, diğeri e, bilgi güvenliği baş denetçisi. I S O yirmi yedi bin standardı baş denetçisiyim.
Yani
Bu bilgi güvenliği yönetim sistemidir I S O yirmi yedi bin bir. Bununla ilgili e, eğitim almış, sertifika almış kişiyim. Denetim yap- yapabilecek kişiyim.
yani herhangi yazılımlarla vesairelerle ilgili denetleme hakkı olan birisi.
Tabii herhangi bir şirkete gidip I S O yirmi yedi bin bir bilgi güvenliği sistemi kurup denetleyebilecek kişiyim.
Evet.
Bir diğeri bilgi teknolojileri danışmanıyım. Şirketlerin bilgi teknolojileriyle ilgili incelemesini yapıp onları yönlendirebilecek, şirketlerde C T O diye geçen ya da C I O diye geçen pozisyonlarda hizmet verebilecek kişiyim veya dışarıdan şirketlere bu konularda hizmet verebilecek kişiyim. Üçüncüsü, kişisel verilerin korunması son zamanlarda gündemde olan,
En önemli şey hani bu davalar falan açılıyor ya Erdal Bey.
aynen,
Ya benim kişisel verilerime nasıl ulaştınız falan, nasıl ulaşıyorlar da nasıl ne oluyor?
aynen kişisel verilerin korunması e, kanunu uyum danışmanıyım. Bu konuda şirketlere danışmanlık hizmeti, proje hizmeti veriyorum.
Ee, iki tane şirketim var. M E S İş Sağlığı Güvenliği ve Bir Artı Danışmanlık şirketlerinde sahibiyim.
Nedir bu sağlık şirketi?
Ee, iş güvenliği ile ilgili A sınıfı iş güvenliği uzmanıyım aslında. Bir diğer şapkam, onu söylemedim. Konuyla çok ilgili ol- olmadığı için.
Öyle mi? Ben çok meraklıyımdır ama iş güvenliği de çok önemli.
<laughs> Evet.
Yani iş yeri güvenliğine ilgili bir şirketi alıp e, onun çalışan personeline doktor mu lazım, atıyorum e, güvenlikçi mi lazım, bilmem ne mi lazım, e, uyduruyorum e, bunlarla ilgili sağlık hizmetleriydi, e, güvenlik hizmetleriydi, yazılım hizmetleriydi, bir sürü iş güvenliği çok önemli.
Evet, bugün aynen. İş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, iş yeri hemşiresi. Ha, hepsi evet. Evet, bunların hepsini sağlayacak şapkalara sahibim. Şimdi gelelim neden önemli?
Hepsi ayrı ayrı yerlerde mi, tek bir yer sahibi misin?
Tek tek bir yerdeyim.
Tek bir, bir bütün çatı altında topladınız.
Tek, tek bir e, yer, çatı altında.
Evet.
Şimdi neden önemli? Bilgi güvenliği neden önemli? Çünkü bilgiyi kaybettiğimiz zaman öncelikle bir prestij kaybına uğruyoruz.
Tabii.
Birincisi.
Mesela benim kişisel verilerimle ilgili aldılar benim sosyal medya hesabımda e, uyduruyorum. Uyduruktan bir insanın pornografik görüntülerini koydular.
Evet.
Veyahut da benimle ilgili o kişisel cep telefonumdaki verilerimi eğer aldılarsa benimle ilgili uygunsuz bir şeyler de yayınlayabilirler.
Aynen.
Bu aslında çok büyük suç değil mi Erdal Bey?
Çok büyük suç. Hapis cezasına kadar bir suç. Bununla ilgili prestij kaybı, e, ticari para kaybı, zaman kaybı, e, yaptıklarınızı yeniden yapmak zorunda, e, bilginiz kaybolabilir, silinebilir, e, değiştirilebilir ve zarar e, görmeniz sağlanabilir.
Ticari olarak da kayıp.
Fiziksel zarar görebilirsiniz. E, manevi zarar görebilirsiniz. İş yeri sahibi olarak veri sorumlusu olduğunuz için de başkalarının kişisel verilerini e, kaybettiyseniz hapis cezasına kadar sorumlu olabiliyorsunuz.
Yani mesela Trend, Trendyol e, kişisel veri kaybı yaşamış, uyduruyorum. Trendyol'da e, müşterilerinin kartlarıyla ilgili e, veri çaldırmış.
Hı hı. Aynen. Müşterilerin kar- e, kişisel verisi olabilir, çalışanlarının kişisel verisi olabilir, tedarikçilerinin kişisel verisi olabilir, e, abonelerinin kişisel verisi olabilir. Bütün bunların kaybından sorumludur. Veri sorumlusu dediğimiz iş yeri sahibi. Dolayısıyla bunları kaybetmesi demek çok büyük e, para kaybı, prestij kaybı, e, maddi manevi zarar anlamına gelir. Dolayısıyla bu tür e, büyük zararlara uğramamak için e, verileri korumak gerekiyor.
Peki veriyi nasıl koruyacağız Erdal Bey?
Veriyi nasıl koruyoruz? Veriyi korumak için aslında bu altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı kişisel verilerin korunması kanunu çıktı.
Yasa. Hı hı.
Bu kanun aslında bunun yolunu gösteriyor.
Ne o kanun?
Ee, kanun diyor ki öncelikle diyor veriyi korumak için iki tane iki türlü önlem var diyor. Bir idari önlemler diyor.
Ne?
İki teknik ön, teknik önlem.
Yani idari, hukuki olarak hı,
İdari ve teknik önlemler. İdari önlemler
hukuku, hukuku içeren mi idari önlemler?
e, hukuktan çok iş, iş yerinde alınacak idari önlemler, idari tedbirler.
Tedbirler.
Bunlar neler? Öncelikle diyor ki
Neler? Personelimi aldı, benim çalıyor Erdal Bey.
bir takım taahhütlerde bulunacak.
Yanımda çalıştırdığım adam mesela. Benim başıma geldi.
Evet.
Çocuklar ee, hatırlamıyorum birkaç gün mü birkaç ay mı ne kadar çalıştıklarını bilmiyorum. Bir, bir süre bizim yanımızda olan güvendiğimiz genç çocuklar diye güvendik. Çocuklar bütün datamızı alın, rakip firmaya satın.
Evet. Çok güzel bir yerden girdiniz.
Gittik dava açtık anca üç yılda sonuçlanıyor.
Çalışanlarla gizlilik sözleşmeleri yapın diyor. İdari önlemlerden bir tanesi.
Yani çalışan
Gizlilik sözleşmesi yaparsanız çalışanla, çalışan aynen çalışandan bunu e, tahsil etme imkanınız ortaya çıkar.
onun suçu da artıyor bu sefer.
Bir gizlilik sözleşmeniz var ve buna aykırı davranmış. Dolayısıyla e, caydırıcı bir şey bir taraftan gizlilik sözleşmesi.
Tabii tabii. Hem caydırıcı bir şey hem de e, suç oranını böyle bir şeyde e, önceden akit altına aldım bir de bunu ihlal etti derse karşı taraf üç beş yıl ceza yatabilir.
Evet. Bir de suç olduğunu da bilmiyor olabilir çalışan veya karşı taraf.
Ama bunu bunu yapınca öğrenmiş de olacak.
Bunu tabii hem onu öğrenmiş olacak çalışan,
Yani onun e, tabiri caizse kıvırma payını ortadan kaldırıyoruz.
aynen.
Hani böyle uyduruyorlar ya mahkemede.
Farkındalık eğitim
Bilmiyordum efendim böyle bir şey.
tabii.
Hayır efendim biliyor, işte attığı sözleşmesi de var. Bu da iş akdi diyebiliyoruz.
Ha, aynen. Çal- Kanun diyor ki çalışanın farkındalığını artırın diyor.
Evet.
Bilsin diyor. Yani bunun suç olduğunu, ne kadar cezası olduğunu, evet.
Siz uyarın diyor.
Bununla ilgili eğitim aldırın diyor çalışanlara. Farkındalık eğitimleri verin diyor. Verin ya da aldırın. Ondan sonra e, müşterilerinizle ilgili aydınlatma metinleri yayınlayın diyor.
Nasıl mesela?
Yani müşterilere onların kişisel verilerini aldığınızı, işlediğinizi, nasıl işlediğinizi, hangi amaçla işlediğinizi, nerelere transfer ettiğinizi, hangi hakları olduğunu bunları söyleyin. Karşı tarafın,
Biz mesela artık veri bankası gibi bir şey kullanmıyoruz. Bakkal hesabı gibi kullanıyoruz biliyor musunuz? Ben talimat verdim bu olay başıma geldikten sonra.
evet,
Bütün hepsini mesela kişisel verileriniz alınıyor ya sizin. Örnek veriyorum geldiniz misafir ettik. Ben hepsini örnek veriyorum. üç yüz tane ee, sayfada cilt yaptırıyorum koyuyorum. Cilt yaptırıyorum koyuyorum. Lazım mı bir şey? Onları meslek dallarına göre dosya, eski dosya hikayesine çevirdim işi. O kadar korktum.
dijital tutmuyorsunuz anladığım kadarıyla.
Korktum.
Evet. E,
Çünkü adamların telefonu var. Adı var, soyadı var. Herifi yarın akşam ar aradı herifi gece üçünde öyle manyaklar da çalışıyor.
evet. Şimdi e,
Biz bir tane yani tuvalette ee, kızın birini sıkıştıran bir çocuk bile denk düştü yani.
Her şey olabiliyor. İşte her şeyin tedbiri içinde mesela şimdi öyle bir şey olamaz. Sesli kamera sistemi koyduk ve uyarıyoruz insanları. Bak sesli kamera sistemi taciz etmeyin. Yani çalıştırdığınız insanlara da uyararak tedbiren hareket etmeniz lazım.
Aslında aldığınız,
Biz bunu aldığımız tedbirleri siz dijital hale getirmişsiniz.
şimdi kamera sistemi de bir veri, veri alıyorsunuz. Yani görüntü ve ses verisi alıyorsunuz ve onu tutuyorsunuz. O da gizli. Yani kişisel veri aslında. Onu da mesela kaybetmemeniz lazım. Onu kaybetmeniz de bir suç. Ee, normalde sesli veri tutmak yasak aslında. Sadece görüntü, güvenlik kameralarında görüntü al, al, alınabilir.
Yok ama bizim biz uyarıyoruz.
Ses, sesli e, kayıt tut, tutamazsınız.
Biz uyarıyoruz. Konuşmaya başlamadan bu bir sesli kayıttır diyoruz. Aynı sizin yapmış olduğunuz gibi iş konuşmalarımızı diyoruz ki bir el sallar mısınız?
Aynen bu.
Ee, bilinçli olarak sesli kayıt yapıyoruz diyoruz.
Aynen.
Biz öyle.
Tamam, o, o onu o şekilde yapabilirsiniz ama güvenlik kameralarını mesela buraya girerken kapıdan gir, giren kişinin görüntülerini alıyorsanız orada ses kaydı yapmamanız gerekiyor.
Ne fark ediyor?
Ee, kanunen yasak.
Kanun bunu dedi diye, yasak dedi diye bütün kanunun
Birisi şikayet ederse e, ceza alırsınız. Hem para cezası hem hapis cezasına kadar giden ceza alırsınız.
sesli kayıt alıyor diye mi?
Evet.
Ama birçok iş yerinde burada sesli kayıt yapılıyor diye yazıyor.
Yok, görüntü kaydı yapılıyor diye yazar. Sesli kayıt yapılıyor diye yazmaz genelde.
Öyle mi?
Evet. Güvenlik amaçlı görüntü kaydı yapılmaktadır diye yazar.
Yani aslında bunu niye sordum? Yani siz bu tür bilgileri de içeren bir yazılım yaptınız değil mi? Her şeyi içeriyor mu?
Ee, ben bütün bunları e, iş yerine, yani veri sorumlusunun yapması gerekenleri ona gösteren, hazırlaması gereken dokümanları e, ona sağlayan bir yazılım değil ama bir veri seti hazırladım. Bu veri setiyle birlikte yapması
Android mi? Yoksa hani somut olarak bir C D'nin içinde mi bu?
e, dijital, yani indirebiliyor direkt. Herhangi satın aldığı zaman e-ticaret mantığıyla bu veri setini indirebiliyor.
Bilgisayarına kaybetti, bilgisayarına virüs geldi. Sizden aldığı için bir daha alabiliyor.
Bir daha alabilir.
Para da ödemesine gerek yok.
Gerek yok ödemesine.
Şifresi var, kodu var, tık indiriyor.
Aynen. Veya biz bize iletişim kurar göndeririz kendisine.
Bir sefer alınıyor.
Bir sefer alınıyor ama
Neleri içeriyor? İçinde neler var Erdal Bey?
bunun içinde biraz önce bahsettiğim verile, bilgi güvenliği ile ilgili politik, hazırlaması gereken politikalar,
Ne?
bilgi güvenliği ve veri imha politik, politik, bilgi güvenliği ve veri imha politikası.
Politikalar derken? Tamam, okey, şimdi oldu.
Tamam.
Yani verileri im- imha. E,
Veri, verileri de saklama süresi belirleyip o süre dolduğunda imha etmesi, etmeniz gerekiyor.
yani atıyorum büyük bir server aldı. O serverda belli bir süre içerisinde e, silmesi lazım onu.
Aynen silmesi lazım.
Ama
Kağıt ortamdaysa da kağıdı, kağıdı da imha etmesi lazım.
Onun bir süresi mi var?
O, evet, onun bir süresi var.
Ne kadar efendim?
O süreyi e, kanunlar veya siz belirliyorsunuz. Kanunlarda belirliyse kanundaki süre on yıl, on beş yıl, yirmi yıl.
Nedir efendim bu süre?
Örneğin sağlık verileri yirmi yıldır.
Öyle mi?
Evet, özlük dosyaları on beş yıldır. Ticari veriler on yıldır gibi süreler var.
Aa, yani bunların hepsini bu bilgilerin içeriyor mu?
Evet.
Yani hazırladığınız şey.
Tabii, tabii. Bunları e, veri ama e,
Yani bir adam aldı Erdal Bey. Ben eski kafa mantığında ilerleyen biriyim.
evet.
Bir adam aldı. İndirdi. Şirketinin güvenlik ağını oluşturdu.
Evet.
E, işe alacağı personelden yapacağı hizmete kadar hepsininle ilgili bütün sözleşmeleri içeriyor mu sizdeki?
Aynen. E, şöyle, Kişisel Verilerin Korunması Kurumu'nun Ver, Verbis denilen
Ama zaten zaten zannediyorum yılbaşı gününe kadar da herkes tamamlamak zorunda bunu.
yıl, yıl başına kadar girilmesi gereken Verbis denilen bir kayıt sistemi var. Bu kayıt sisteminin içinde size, şirketler de dahil, e, size zaten
Şirketler de buraya üye olacak, olmak zorunda. Kişisel olarak da insanlar da mı buraya olacak?
e, yok, Verbis'te kişilerin üye olması gerekmiyor. Veri sorumlularının özellik, e, özellikle özel nitelikli kişisel veri tutan iş yerlerinin doktor muayenehaneleri, eczaneler, e, diş hekimleri ve e, büyüklük olarak yirmi beş milyon T yıllık bilanço büyüklüğü yirmi beş bilanço büyüklüğü yirmi beş milyon T L'nin üzerinde olan veya ellinin üzerinde çalışan olan yerlerin buraya kayıt olması gerekiyor.
Şirketlerin. Biz, biz de bu kapsamdayız. Ciroz. Zorunluluğu var.
Zorunluluk var.
Yoksa para cezaları falan var.
Siz, siz de bu, bu rakamların üzerindesinizdir.
Dinlemiştim. Yani
Evet, e, bunu yapmazsanız
Bilişim Bakanımızdan, Varank'tan dinlemiştim bu konuyla ilgili.
bunu yapmazsanız e, kırk bin liradan başlayan e, evet cezalar mevcut.
yüz elli iki yüz bin liralara kadar giden cezalar varmış. Yani peki bu program ee, kaç para, kaç para bu program?
Bunu yapmanızı sağlıyor. Bu program
Yani her ihtiyaç olduğunda bize para mı ödemek zorundalar, yoksa bir nevi abonelik sistemine hizmet veriyoruz?
e, abonelik gibi, abone, yıllık abonelik gibi düşünün. yüz liradan başlıyor. Ben sadece e, bu veri setini indirip kendim yapacağım derseniz yıllık yüz, yüz lira artı K D V ödeyip indiriyorsunuz.
Kendim yapmayacağım dersem Erdal Bey.
Danışmanlık istiyorum derseniz uzaktan danışmanlık e, ürünümüz var. Bu iki yüz elli lira artı K D V.
Siz on, online e, atıyorum size bir link atıyorum. Siz tablet üzerinden yürüterek operasyon mu yapıyorsunuz?
Bilgisayarınıza uzaktan bağlanıyoruz.
Ne deniyordu?
E,
Timberland mi? Ne, neydi?
e, Team, TeamViewer, TeamViewer veya AnyDesk gibi bir programla bağlanıp Verbis dediğimiz yere kaydınızı yapıyoruz.
Tim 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 Rider. Tim Rider gibi. Uzaktan bağlanılıyor.
Artı çalışanlarınıza uzaktan eğitim aldırıyoruz. Eğitim veriyoruz. Bunlar kanuni ihtiyaçlar bu arada. Eğitim de aynı şekilde kanuni bir gereklilik. Bunları sağlıyoruz. Telefonla danışmanlık veriyoruz. Herhangi bir sorunuz olduğu zaman cevaplıyoruz.
E, bunlar da iki yüz elli T L artı K D V yıllık. İlla mutlaka gelip benim yerimde yapın derseniz de yarım günlük sekiz yüz T L'lik bir hizmetimiz var. Gelip yarım gün yerinizde hizmet veriyoruz. Bunun üstünde danışmanlık hizmeti, yani gelip anlatıyoruz size konuyla ilgili.
Eğitimini veriyorsunuz. Herifin kafası almadıysa sabahtan akşama kadar da oluyor bu.
Ha, aynen.
Yani amaç burada onu bilgi sahibi edip yenilemek.
Aynen. Daha fazla bunlar da ben, bunun, aynen bilgi satıyorum.
Aslında siz bilgi satıyorsunuz. Tecrübe satıyorsunuz.
Bunlar da yetmez derseniz proje teklifi veriyoruz. Kaç günlük hizmetse ona göre fiyatlandırıyoruz.
Yani bu hizmeti veriyoruz ama birini de görevlendiriyoruz. Adamın almamış olabilir kafa.
Aynen. Gel ben hiç uğraşmak istemiyorum.
Biz yapalım.
Gel bana anlat.
Sisteminizi biz kuralım.
Çalışanlarımı da aydınlat. Onlara da bilgi ver. Ee, benim şirketimi bu konuda e, olgun hale getir, olgunlaştır derse orada e, e, danışman gönderip danışmanlık ücreti e, mukabilinde bir fiyat teklifi oluşturup fiyatlandırıyoruz.
Ha, şimdi işin en hassas bölümüne geldi. Kaç para bu iş? Bu hizmet kaç para?
E, bu iş, ya bu danışmanlık e, yok, çok büyük paralar değil.
Büyük paralar mı yani atıyorum? Yani yirmi bin lira, otuz bin lira falan gibi mi?
Yok, kaç gün danışmanlık hizmeti aldığınıza bağlı.
Kaç gün?
Danışmanlarımızın
Hayır, danışmanlık almadım, bu programı aldım. Kaç para bu program?
çok
Bütün her şeyden yararlanacağım o program kaç para?
kendisi, kendiniz yüz lira, artık yüz on sekiz lira kendiniz yapacaksanız bir şey e, e-ticaret sistemimize gireceksiniz.
yüz lira.
Tık, tıklayacaksınız.
Oradan indireceğiz.
Dokümanlar gelecek. yüz on sekiz liraya sahip olacaksınız.
Peki bunu aldıktan sonra tedbiren e, aldık bunları koyduk. İçinde tam neleri kapsıyor?
Ee, biraz önce bahsettiğim ihtiyacınız olan politikalar, prosedürler, aydınlatma metinleri.
Bir. İki. O nedir?
Ee, kanun diyor ki e, kişisel verilerini işlediğin kişileri aydınlatacaksın diyor.
Hmm, yani senden ne aldığını bilsin.
Sen senin hangi bilgilerini aldı?
Sana ne imzaladığını bilsin.
Nasıl yani, e, iş, ne amaçla işliyor? E, ondan sonra ne kadar saklayacak bunları? Nerelere gönderiyor?
Atıyorum ben Turkcell'le anlaşma yapıyorum.
Evet.
Turkcell'den bile talep edebilirim bunu.
Tabii ki.
Benim verimi ne yapacaksın diye.
Aynen.
Bir taahhüt yani. Benim verime bir şey olursa sen sorumlusun diye.
Yani sizi herhangi biri telefonla aradığında, tanımadığınız biri size bir şey satmak için ararsa ona sor, sorabilirsiniz. Benim telefon numaramı nereden aldın?
Evet.
Kim verdi sana?
Söylemiyorlar.
Benden izin aldın mı? Ve direkt o kişiyi şikayet edebilirsiniz.
Cezası da var artık.
Cezası var.
Evet.
Ee, bu konuda verilmiş cezalar var. Yani e, sadece bir S M S mesajı için, satış amaçlı S M S mesajı için e, kırk bin lira, elli bin lira cezalar var şu an verilmiş. Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nun web sitesinde yayınlanıyor bunlar. K V K K nokta gov nokta T R adresine girip bu verilmiş cezaları, karar örneklerini herkes görebilir. Ve kişisel veriler kanunu ile ilgili biraz önce söylediğim Verbis herkese açıktır. Girip bütün şirketlerin hangi kişisel verileri tuttuğunu görebilirsiniz. Herkes görebilir. Dünyadaki herkes K V K K nokta gov nokta T R'ye girerek örneğin Business, Business Channel'ın hangi kişisel verileri tuttuğunu kategori olarak bunları ne, ne amaçla işlediğini, tabii Verbis'e kaydınız yapıldıktan sonra yapıldıktan sonra e,
Yapıldıktan sonra. Yani aslında bu nüfus dairesi gibi bir şey olacak şirketlerin, değil mi? Nasıl mesela nüfus dairesinden e, veyahut da uyduruyorum G B T deniyor, emniyetin G B T'si.
benz, benzer.
Bu da şirketlerin bir G B T'si haline gelecek. Yani çalıştığınız şirketle ilgili G B T, genel bilgi toplama anlamında.
Aynen. Hatta hangi önlemleri aldığınızı da görecek insanlar ve orada eksiğiniz varsa eksiğinizi de görecek.
Tabii.
Alama, alamadığınız önlemleri.
Hem de hem de e, daha güvenilir olacak. Yani bir nevi bir nevi güvenlik sertifikası haline geliyor.
Siz de bu, aynen bunları e, insanlar gördüğü için siz o eksik önlemlerinizi insanlar görmesin diye önlemlerinizi alacaksınız.
Ya şimdi bu konudan dışarı bir şey sormak istiyorum Erdal Bey. Siz bilgiye e, bir hayli bilgi sahibisin. Türkiye yazılım konusunda başarılı mı artık?
Türkiye'de e, spesifik örnekler var başarılı ama genel anlamda düşünürsek başarılı değiliz.
Değil mi?
Bir Hindistan değiliz mesela bu konuda.
Yani Hindistan'ı beğenmiyoruz ama Hindistan yazılımda çok başarılı değil mi?
Hindistan Hindistan çok başarılı bir örnek, yazılımda çok başarılıdır.
Tayvan, Tayland, Brezilya'da çok iyiymiş şimdi.
Aynen.
Zaten Ruslar bu işte çok liderlerden biri.
Ee, aynen. Ama bu şu an dünya devi Hindistan bu konuda. Tabii Hintlilerin bu e, İngilizce ile de biraz ilgili. İngiliz sömürgesi olarak kalmış olmaları bin dokuz yüz elliye elliye kadar resmi dili İngilizcedir Hindistan'ın. Ee, bu onlara yazılım konusunda gelişme imkanı, altyapı sağlamıştır.
Sağlıyor.
Sağlamıştır.
Yani kendilerini geliştirmek için
Yani bir programlama dilleri İngilizcedir bütün programlama dilleri.
işte onun için programlama dillerinden dolayı da avantajı iyi değerlendirmişler.
Bizim Türk, evet biz, bizim İngilizce problemimiz bu konuda da, yazılım konusunda da bize problem yaratmıştır. Ee, yavaş yavaş artıyor yazılımla ilgili gençler, özellikle Z kuşağı bu konuda e, gelişiyor ama şu an dünyada e, arka sıralardayız. Yani üst sıralarda değiliz.
Yani ilk yirmide falan bile yokuz yani.
Değiliz, evet.
Ama bizim gençlerimiz de iyi şeyler yapmaya, iyi imzalar atacak.
Ee, ya gençleri ben bu konuda e, Teşvik etmek istiyorum. Geleceğin mesleğidir yazılım. Yazılımcılığa yönelsinler.
Mesela bundan sonra yapmanız düşünceniz ne? Gençleri teşvik ediyorsunuz da teşvik edecek e, mesela size birisi gelse bir yazılımla ilgili işimiz var dese yaz-, yazılım hizmeti veriyor musunuz?
Ben yazılım şirketi kurabilirim kendim. Henüz kurmadım ama yazılım yapmıyorum ama bu benim içimde kalmış bir şeydir.
Hı hı.
Bir yazılım şirketi kurup dünya çapında yazılımlar üretmek istiyorum tabii ki.
Yani mesela Facebook gibi, Instagram gibi falan değil mi?
<laughs> Aynen. Aynen. Şu an bir çıkar, çıkar.
Bizden öyle bir şeyler çıkar mı acaba?
Uğraşılırsa çıkar ama kendini adamak lazım bunlara.
Çıkar.
Ee, Biraz da destek lazım.
Şimdi e, ben kamera buraya gelirse Erdal Bey ile ilgili yapmış olduğu bu yazılımdan dolayı kişisel verilerinizi koruma altına alabiliyorsunuz. Personellerinizi, ben şunu anladım yani, e, kişisel verilerinizi muhafaza altına almak için yollar e, gösteriliyor. E, ve orada sözleşmeler var. O sözleşmeler indirilince personel, aldığınız işe personeldi. Sizin e, çalışma yapmış olduğunuz, imza atacağınız kişilere e, oradaki sağlam ilişkilerdi veya şirketlere vermiş olduğunuz hizmetlerle ilgili sizin ne derecede güvenilir olduğunuzun belgesini, sertifikasını veriyorsunuz. Doğru mu algıladık?
Ee, hazırlı şirketleri kişisel verilerin korunması ile ilgili hazırlıyoruz.
Ve bunu
Ee, yasal sorum, sor, sorumluluklarını yerine getirmesi için altyapıyı hazırlıyoruz.
yasal sorumluluklar zorunlu.
Mümkün olduğu kadar, yapabildikleri kadar, çok geniş çünkü konu. E, hepsini yapmaya kalksalar e, çok büyük paralar harcamaları lazım. E, yani yüz binlerce lira harcamaları lazım. Her şirket bunu yapamaz. Yani bir çalışanı olan şirket var.
Bir de karşımızda çok beyefendi bir adam var, haberiniz olsun. Çok şık bir adam. Erdal Bey, gerçekten çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, ayağınıza sağlık. Almış olduğumuz bilgilerle ilgili. Son ne söylemek istersiniz?
Ee, son olarak şunu söyleyeyim. <clears throat> Kişisel...
Telefon numaralarınızda, bilgileriniz de size ulaşmaları için veriliyoruz.
Aha. Evet. E, şirketimizin ismi Bir Artı Danışmanlık.
Bir artı.
Bir artı, R yok.
Güzel.
Bir artı.
Bir.
Ee, evet, bir, hani bir deriz ya, R konuşma dilinde R'yi söylemeyiz.
Bir artı yani. Evet. Bir artı.
Öyle.
Güzel.
E, <laughs> teşekkür ederiz.
Hep artı olun.
Bir artı danışmanlık nokta com web sitemiz. Ee, Instagram'da gene bir artı danışmanlık olarak varız.
Peki ben kendime e, özel bir şey sormak istiyorum. Tüm bunların mesela bu e, güncelliyor musunuz siz? Mesela adam size üye oldu.
Evet.
Şirketimle ilgili yüz lira para verdim. O programı al- aldım. Yenileme ile ilgili de yeniliyorsunuz.
Tabii sürekli yeni versiyon çıkartıyoruz.
Ve onları açık hale getiriyorsunuz.
Onlara Üyelere ücretsiz veriyoruz.
Peki hedefleriniz içerisinde son soru da bu olsun. E, hedefleriniz içerisinde ne var? Yani bu nereye gidecek kişisel veriyle ilgili? Ya Seyhan Hanım, ben şunu da istiyorum. Şunun hizmetleri de çok yakında vereceğim dediğiniz hedefleriniz, yakın plan e, projeleriniz.
Hedefim şu. Bu konuda çok büyük, büyük paralar isteniyor. İnsanlar binlerce liralar isteniyor, istiyorlar.
bin beş yüz iki bin liralar falan baktım ben sizi konuk almadan önce.
Ben bu ben diyorum ki para harcamayın bu iş için.
Ne,
Neredeyse maliyetine bir rakamla size ben bunu sağlarım, sağlıyorum.
buna neler ilave olacak soru.
Buna ne ilave olacak? Bilgi güvenliği ile ilgili yazılımlar geliştirebiliriz. Yani buradan eğer para kazanabilirsek bunu gene Türkiye'nin bilişim sektöründe gelişmesi için kullanırız biz. Başka bir yere de harcamayız.
Yüreğine sağlık, şeref verdin. Çok teşekkür ederim.
Rica, rica ederim.
Efendim, e, bugünkü konuğumuz Erdal Oğuzhan, bir yazılım mühendisi ve e, kendisiyle ilgili geliştirmiş olduğu e, arşiv niteliğindeki Google amcanın, Yandex'in vesairenin, ıvırın, zıvırın bilmem neni içerecek, değil mi? Her şey, yani bütün hepsinin içeriklerini toplayarak onların derlenmesini kendisini geliştirmiş olduğu bir proje. Kişisel verilerinizi koruyun. En azından kendinizi korumuş olursunuz ve şirketinizi, rızkınızı. Allah'a emanet olun. Size şeref verdim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşça kalın.